Sevgili Eğitim İrlanda ailesi sayesinde.
Şu an ikinci dil okulumdan sonra yüksek lisansıma başlamış bulunuyorum. Gayet her şeyden memnunum.
Benim ismim Suay.
Ben de Müge.
E, şu anda N C I'dayız ikimiz de, sınıf arkadaşıyız. Benim Eğitim İrlanda'yı bulmamla gelişti açıkçası İrlanda'ya tercih etmem. En güzel yüksek lisans fırsatları, yüksek lisans sonrası aslında iş fırsatları ile alakalı araştırmalarım sonucu İrlanda mantıklı bir ülke gibi geldi ve öyle de olduğunu görüyoruz.
Dil okuluyla geldim bir yıl önce. Eğitim İrlanda İstanbul Şubesi Ayşegül Hanım'la beraber çalıştım. Bütün süreçleri beraber hallettik ve yüksek lisansımı da beraber Sinan Bey'le başvurduk. Şu an ikinci dil okulumdan sonra yüksek lisansıma başlamış bulunuyorum. Gayet her şeyden memnunum. Bütün süreçler daha fazla kolaylaştı aslında. G N I B randevusu, iş bulma, e, sağlık sigortası gibi her şey daha hızlı ve e, temiz ilerledi diyebilirim. Şu an çok memnunum.